Arkadaşlar Minecraft'ta şehir kuruyorum'a devam ediyoruz ve bugün şehir kuruyorum'a başka bir dünyayla devam edeceğiz.
Ve bizim mağaramız
Hazırsanız hemen başlayalım ve size bir şey göstereceğim. Bakın <laughs> kafamda çekmece giydim kafam. Evet bak. Bu da bunu da giy.
var. Arkadaşlar, değilseniz abone olmayı unutmayın.
Giysiniz. Evet. Dur dur lan, ben çekmeceyi atacağım, bunu giyeceğim kafama, evet. <laughs>
Evet.
Omuzumuza adam bindi, evet. Şimdi hemen başlayalım. Nereye yapabiliriz?
Bu arada arkadaşlar bizim mağaramız var.
Nereye yapalım? Evet. Size bugün gönderdim. Size gösteririm. Göstereceğim herhalde.
Baksanıza burayı bile göremiyorum.
Evet. Omuzumuza çocuk bindi. Tamam, şimdi hafiften başlayalım. Bilgisayarı da bak, bakın göstereyim. Normalde bu bilgisayar ejderha kafası, evet. Nasıl ejderha kafası be? Minecraft oynuyor adam. Google'a bakıyor. Videoda yandan video izliyor. Ortadan oyun oynuyor. Oha. Şuna bak. Gerçek klavye. Bak. Creeper kumandası. Dur. Şunu kırayım. Şuradan. Ya altından altından.
Ya her yeri kırdık ha.
Her yeri kırdık, ciddi söylüyorsun. Her yeri kırdık.
Ya üstünden kırabilir miyiz?
İyi Allah seni. Yok, altındakini kırıyor. Abi bir şey diyeyim, bunu nasıl kıracağız? Oğlum kırılsana lan. Mesela patlatırım valla. Abi her yeri kırdık bildiğin.
Ya habla.
Buraya bir tane bundan koydum. Bunu kırabiliyoruz. Tamam.
Ya bildiğin her yeri kırdık.
Bildim, maden açtık. Baksana şuraya. Büyük bir maden. Abi
Başlamışsın hatta söyleyeyim.
başlamışım evet. Ama bu bırakmıyor ki. Neyse ben bunu TNT'yle patlatacağım. Diyeceğim ki ben buraya gelince kafam sıkışıyor. Evet.
Ve size bir şey diyeceğim abi.
Galiba buradan kıracağız. TNT patlatacağım valla. TNT patlatacağım ya. TNT patlatacağım. Dur. Ama başka şekilde patlatmıyorlar. TNT'yi nereye alabilirim ki? Dur.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim.
Sandığımı açayım. Aldım. Aldım. Da neyse.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim.
Ne diyeceğim?
Kafamıza bakın.
Evet, ayak basıyor ya kafamıza. Ayağı kafa.
Kafamıza ayak basıyor eşek. Patladı.
Kaç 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 kaç.
Allah. Şey de patlayacak. Şey de patlayacak. Allah.
Peki.
Yere düştüler.
Allah!
Ben hemen şurayı tamir etmem gerek. Kim blok? Kim? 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 Kim?
Arkadaşlar. Bu arada mor blok neyse yorumlara yazsınlar. Ya mor blok vardı ya.
Mazot muydu? Mazot, mazot. Adı Mazot, Mazot'tu galiba, neyse. Aa, ben burayı patlattım ya. <laughs>
Bak sana dedim TNT patlatma.
Ben dedim duydum.
Ben dedim TNT patlatma.
Tamam o zaman ben de burayı şöyle kazarım. Böyle ne yaparım, buraya yaparım. Şu karlı şeyleri kır. O kadar yüksek kar yağıyor, yağmur yağıyor. Oyun donuyor, böyle bir yapalım. Tamam.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim. Biz bir kez hazine bulmaya gittik. Bulduk ama büyük kitap çıktı ondan. O da.
Evet, hazine haritası bulmaya gittik videodan önce. Açtı hazine haritası yerine büyülü kitap çıktı. Clear çektik gitti. Evet neyse, ben çimentodan hafif bir buraya küçük bir ev yapacağım. Küçücük.
Burası bizim evimiz olsun.
Hayır, bizim evimiz değil. Burası tekne yarışları. Tekne yarışları yapacaklar. Şimdi bu dağın kenarında bir tane daha dağ var ve lav akıyor. Niye alkışlıyorum? Ulan hatta kapı burada olsun.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim. En güzel kapı en güzeldir.
Ben ne yapıyorum ya? Ters ters koyuyorum. Ters koyuyorum bir de. Düz koysaydım daha iyiydi.
Düz koysaydın da oraya bir şeyler ekleseydin.
Koydum ama oyun kasıyor şu an. Niye kasıyor? Donamaçlı nehir değil.
Virüs girebilir. Da virüs dedim.
Ben silerim.
Yoksa lan çok güzel oldu he.
<laughs> Şunun camlarını da şöyle yapınca daha güzel oldu.
Bu arada arkadaşlar her yaptığımız şehri kopyalıyoruz mahvolarsa diye.
Evet, önlem. Önlem almamız gerek, yoksa şehrimiz mahvolacak.
Bir yeri benim olacak.
Evet, iki tane kopyalıyoruz.
Abi o güzel tekneyi koyalım.
Ne teknesi?
Ya abi o
Koyu meşe tekne mi? Tamam.
O güzel duruyor.
Ben normal meşe tekne koyacaktım ama. Ha.
Ya. Neyse ben gidip şimdi yapıp geliyorum.
Lavaya gidiyorsun yani.
He. Aferin.
Tamam. Ben tabii ki de her zamanki gibi ya ödümü patlatıyor ya. Neyse her zamanki gibi şu bloku almayı unuttum. Bu da şaka söylüyor ya oldu. Blok mu yaptım? Yok yapmamışım, tamam. Şuraları şöyle yaptım. İğrenç göründü. Neyse oraya merdiven koyacağım zaten. Keşke end portalını kırmasaydım ya. Evet bir de videodan önce End'e gittim.
Geldim.
End'in portalını kırdım yanlışlıkla.
Ne?
End portalını kırdım onu diyorum. Kırdım yere koydum çalışmadı. Gidemedim End'e. O kadar emek boşu oldu.
Ben sana dedim kırma. Ben yapabilirim ha. <laughs> Lan bu ne ya?
Birazdan görürsün. Göreceksin. Oyunda yerler de var, onları da. Çok zor ya, yanlış koymayacağım bunu. Keşke fotokopi makinesi olsaydı.
Kar yağıyor.
Kar yağıyor. Kar yağıyor.
Zorlar yağıyor.
Ne zorları. Neyse. Şuralara meşe tahta. Şu karı kapatayım mı kapatmayayım mı ben?
Kapat.
Ama aşağı indik mi yağmur yağıyor olacak.
He.
Evet aşağı ineyim mi?
İn.
İneceğim, dur şunları da koyayım. Tamam aşağı iniyorum, aşağıda yağmur yağıyor bak. İneyim aşağı. Bak.
Kapat o yüzden.
Kapatmayacağım bana ne? Kar kalacak hep.
Şey bulut sandım ki beyaz bulut.
Evet ve abi buraya kar geldi. Kar yok oldu.
<laughs> Çünkü kar yağıyor mu için?
Evet kar yağmaz. Kardan adam yapsaydım keşke ya.
Ya keşke abi bak oyuna kar yağıyor ya. Keşke kardan adam yapabilseydik.
Yapabiliyoruz.
He.
Yapabiliyoruz ya kardan adam Kardan kale de yapabiliyoruz.
Kardan kale.
Kar bloğu aşağı düşmüyor. O ama kar düşmüyor. Şu anda düşüyor ama şuraları şöyle. İşte tahta dur.
Bu arada arkadaşlar bir kez bizi hayat kandırdı. Ya gelecek dedi ama kış geldi. Kar yağdı yani.
Bu Minecraft'la ilgili bir şey değil. Siz bunu kafanıza takın.
Hangi bloğu alacaktım? Şunu alacaktım, doğru. Hangisinin yerine alabilirim? TNT'nin yerine alabilirim. TNT lazım değil.
Arkadaşlar ben hep şunu omuzumuza adam var ya, sanıyorum ki biz onun omuzuna binmişiz.
Evet ve birazcık çirkin göründü ama neyse. Camlarını koydum. Ben buranın içine girmek istiyorum. İçine demir blok koyacaktım fayans için.
Oha be, bu cam nasıl be?
Normal cam Eymen.
Güzel oldu. Bak bu taraf güzel olmuş ha.
Lan buralar üçlüymüş. Aa, burası niye ikili? Abi dur ya. Burayı unuttum, dur bundan. Buralara da bunları koymam gerekiyor.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Çok saçma.
Ne saçma?
Ve kafenin içinde toprakla çim bile olur mu?
Ya ben şimdi birazdan demir blok koyacağım. Allah, bilgisayara attım.
Neyse geri alırız be.
Çöpe gitti bilgisayar. Çöpe çöpe.
Yani neyse alabiliriz.
Alamıyoruz. Şaka şaka alabiliyoruz, alabiliyoruz.
Cem
Şöyle hızlı hızlı kır. Allah buralar.
yanlış yere kırdım.
Abi evin içine bile kar yağıyor ya. Üstünü o kadar kapattık, hala kar yağıyor ya.
Baksana karın güzelliğine bakın be.
Evet. Yavaş yavaş havalar ısınıyor. Şimdi şuralara demir blok koyduk. Burası 5x5'lik oldu.
Bu arada arkadaşlar ya ben yaz olmuş bizde, ben çilek.
Evet, biz evde çilek var. Bizim evimizde çilek var.
Ve dondurma da var.
Tamam. Evet, dondurma da var.
Söyleyeyim size.
Yapma. İzleyenlerin canı çekiyor. Şimdi şöyle yaptım. Meşe kapım var mı? Var. Şimdi müdürün odası bir bilgisayar kaç blok kaplıyordu?
20-30.
20-30 diye bir sayı yok Eymen, alay etme. Doğru söylüyorum. Bilgisayar kaç blok kaplıyordu? Üçlü. Evet, üçlü ve burası. Şimdi bilgisayarı o zaman. Evet, tamam, anlaşıldı. Şu kapıyı da.
Bu arada arkadaşlar ben gide gide büyüyorum.
Allah. Evet, Eymen'imiz büyüyor. Şimdi buralar doğru mu? Doğru mu? Gözüm yanıldı bir an.
Ve benim iki tane yeni dişim çıktı.
Evet, tamam. Şimdi o zaman ya ödümü patlatıyor bu şeyde.
<laughs> Şuna bak be.
Bunu direkt kırabiliyoruz. Bu ne kafasıymış? Zombi kafası.
Zombi mi? Oha be.
Bekle, ne koyabiliriz? Ben bilgisayarı alacaktım, dur.
Dur. Dur abi, kafamıza televizyon koyalım ya.
Ejderha kafası. Kafamıza televizyon mu koyalım?
He.
Evet.
Evet arkadaşlar, yine TNT ile patlatacağız.
Patlatmayacağım. Ben patlatmam. Koyamıyorum ki, izin vermiyor. He.
Ya abi böyle kalsın bana.
Böyle kalsın, evet. Ben de buraya yap. Hatta bu odanın tamamı müdür odası olsun. Evet, ben buraya tahtan bir koyacağım. Koltuk olsun. Oyunda koltuk koymamışlar ya.
Koltuğu.
Bilgisayar bile koymuşlar. Koltuk koyamamışlar.
Dur.
Allah aşkına şu çocuğu çıkartabilir miyim?
Çıkartabilirsin.
Atayım. Şunu bir çıkart abicim ya.
Abi kafamıza televizyon takalım ya.
Tamam. Tamam, bir sürü buraya bir sürü çocuk koyacağım. Me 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 memi. <laughs> Çocukları çıkarayım şunu da gelsin. Lan kapıyı kapatıyorsun abi, çekil lan. <laughs> Saçma oldu biraz ama.
Abi dur dur.
Dur lan, bir tane tek kalsın abi.
Abi hele kafamıza televizyon takalım ya.
Tamam takacağım.
İzleyenler de görsün kafamızı.
Kafamızda televizyon var, evet. Tamam göstereceğim.
Gel.
Bilgisayar takınca böyle oluyor. Televizyon, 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 televizyon böyle oluyor, evet.
Abi gel biz bir gün onunla oynayacağız.
Evet, bir gün televizyon alıp oynayacağız, evet. Televizyon olacağız bir gün, evet. Yamuk koyabiliyoruz, doğru. Çünkü bu Wither iskelet kafası, evet. Buraya demir bloğunu kırdım.
Anne ben bir şey diyeceğim.
Ya. Uçuyor ya. Abi bildiğin uçuyor bu. Heh. Abi kıramıyorum bildiğin. Kırmak çok zor. Kırmak o kadar mı zor olabilir ya? Dur, dolap girdi içine. Dur. Duvara uygun küçük oluyor bak burada böyle. Yok tamam, küçük olmuyormuş, anlaşıldı. Ya bak altındaki bloğu nasıl kırabiliyorum bunu ya? Neyse, müdür odası tamam değil, evet, meşaleleri unuttuk. Buraya bir meşale, buraya bir meşale, tamam. Çekilin, çekilin, çekilsenize. Yahu abi bir çekil. Dolapların içinden geçiyorum. Ben uçmuyorum da şu anda. Niye giremiyorum? Abi bildiğin adamların üstüne çıkıyorum. Abi kapının kenarındakilerini kıracağım. Hı, bir de bu bilgisayarı orta. Evet tamam, bilgisayar ortadan koyuyor.
Uy, uy, kapıların içinden geçiyoruz. Bana tabela lazım. Tekne yarışları yazma. Koyu meşe takacağım. Dur, bu eğilme tuşu. Uç bakalım Spaki. Şuraya bir koy yazacağız. Ne yazacağız? Hadi gel klavye bize. Tamam. Tek. Ne? Dur. Aşağı geçme tuşu. Aşağı mı geçiyor? Ha, buna basınca aşağı geçiyormuş. Tamam. Aşağı tekne. Nerede? Evet. Yapacağız. Yarış. Yarış. Ları. Tekne yarışları. Ya, çıkıyor mu önde? Çıkıyormuş. Tamam. Burayı böyle yaptık. Şu merdiveni kırabilir miyim? Tamam. Su buz tutmasın umarım. Tamam, tutmamış. Su buz tutmamış. Tamam. Buraya yaptık. Şimdi bize tekne lazım. Normal meşe tekne koyacağım bu sefer. Bu sefer normal. Şirin. Şirin mi şirin? Meşe tekne. Meşe tekne en kolay, en kolay tekne. Şuraya bir tekne dur. Bunu kır. Şuraya bir tekne, bunu kır. Dur böyle düz olsun. Tamam. Bir tekne. Şurada bir tekne. Bu tepeden aşağı dur, ben bir kez kaymak istiyorum. Ben bir kez kaymak istiyorum. Allah gidiyor tekne, gidiyor tekne, gidiyor tekneye bin. Tekneye bin. Heh. Buna bindik yanlışlıkla, neyse. Şu ikisine basınca düz gidiyordu. Ben şuna basmam gerek. Birazcık şuna. Tamam. Su bizi götür bizi su. Şuna basma. Şuna şuna. Tamam. Gidiyoruz. Woohoo! Suyun içine battık. Benim güzel tekneciğim battı. Bir şey diyeceğim. Tekneyle ben çıkabilir miyim? Hadi be, tekneyle çıkacağım lan.
Hayır.
Tekneyle. Tekneyle şöyle bir yön verelim. Tekneyle çık Spaki. Aha çıkıyor. Vallahi tekneyle çıkıyor suya. Tekne gitti mi? Tekne gitti galiba.
He. Hadi.
Tekne yok oldu. Evet, burada tekne yok oluyormuş. Neyse ben bir uçmayı açayım. Şuraya da bir tabela koymam gerek.
Abi Allah'tan kendisi yapmış oyun onu.
Hı. Şimdi bana şey, şuraya da şey koymam gerek. Mağara. Mağara. Neydi? Heh. Mağara. <laughs> Ya mağara, mağara. Mağara şelalesi koymam gerek. Çünkü bu şelale bir mağara var. Evet. Ondan dolayı mağara koyacağız.
Hı.
Mağara.
Mağara.
Bu arada arkadaşlar ben çilek yiyorum.
Evet, Emir çilek yiyor şu anda. Şel. La.
Helal.
Le. Si. Mağara şelalesi. Tamam. Mağara şelalesi. Ve şuradan da mağaraya giden bir yolumuz var. Size mağaramı göstereyim. Dur. Hızlı inmiyor şu anda. İn. İn. İn koçum in.
Bu arada arkadaşlar
Ve işte bizim mağaramız. Dur buraya bir kapı koyayım bari. Tamam.
bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Buraya kasmayı sakın. Orada benim cici
Evet, burada da mağaramız var. Dikkat edin, buraya düşmeyin ha. Dur buraya bir şey koyayım lan ben. Kapak koyayım. Bir kapak koyayım gerek. Şuraya normal bir kapak koyalım.
Orada arkadaşlar benim cici geçitim var buranın.
Evet.
Göstersen ne olmuş?
Şurada dur, burayı da kapatmış. Lan nerede lan bu gizli?
Burada değil. Ver bana ver, ben yaparım.
Şu nerede? Nerede? Nerede?
Dur.
Burada mı? Kaz bir.
Burada.
Kapatmış oğlum. He tamam bulduk. Orada tamam. 3 şöyle. Tamam, şuralara tahta koy, boş ver. Şuraya bir tane de kapak koyalım. Üstüne de diyeceğim ki gir. Gir yazacağım. Böyle kuzenim Emir'i o tabelayı göstereceğim ve o girdi mi orada kalacak. Evet. Yes.
Hatta demir kabak koyalım lan.
Tuvalet Demir kapak açılmaz. Evet tamam, şimdi burayı yaptık.
Ya demir kabak açılmıyor zaten.
Doğru lan, demir kapağı açılmıyor lan. Ben niye demir kapak koyacağım dedim ki. Neyse şimdi bir sonraki bölümde buraya bir tekne yapacağız. Böyle büyük bir oyun alanı teknesi. Evet, oyun alanı olacak teknenin içinde bilgisayarlar koyacağız.
Bu arada arkadaşlar ben de video çekeceğim.
Evet, Eymen de video çekecek ama benim kanalıma çekecek, ondan dolayı.
Hemen kopyalayacağım bunu.
Evet doğru. Hemen dur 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 gelmişken şuradan şu dağa da bir köprü yapalım lan. Ben bu dağdan şu dağdan bizim şelale dağından buraya bir köprü yapacaktım.
He. Abi.
Köprü çapraz olması gerek.
Abi. Neden ben yapmıyorum?
Köprüyü.
He.
Delirdin mi?
Yapalım ne olmuş?
Olmaz. <clears throat> Allah. Oyun bir kasıyor bir kasıyor, göremiyorum koyduğum şeyi. Öyle abi. Şimdi şöyle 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 şuralar.
Sence ok mu yaptın sen?
Evet. Çapraz bir köprü.
Böyle çit koy ya.
Kenarlara da çit koymak. Birer birer şuraları birer birer arttırayım.
Abi ama doğru söyledim ha. Ya Emir düşerse.
Evet, biz düşeriz hatta, Emir düşmez. Biz yanlışlıkla koşarız. Ben hep hızlı gitmek için koşuyorum Minecraft'ta. Koşarız. Bir aşağı atlarız. Gideriz, zaten köprü de çaprazdır. Ama Emir de düşebilir ve buradan düştü mü ölür.
He ben çok doğru söylemişim ha.
Buraya bir troll de yapsam ama Emir geldi mi troll koyacağım.
Abi dur.
Bana
Diyeceğim. Bak, Emir geldiğinde. Emir geliyor ya, uyuyor ama yatakta uyuyanca pıs.
no, pıs, sesi niye geldi? Buraya.
TNT patlıyor yani.
Ha.
Böyle rol var.
Ama o Nether'da oluyor. Nether'da uyuyamıyoruz da. Su koymaya çalıştım Nether'a. Su direkt sönüyor.
Çünkü adı üstünde nedir?
Nether. Nether. Ve biz bu çitlerin arasından düşüyor muyuz?
Yok.
Aa, düşüyormuşuz.
Aa.
Ha, Emir'i böyle trolleyebilirim. Diyorum ki Emir bir yok. Şu çitlerin arasına bir koş bak düşmeyeceksin diyeceğim. Koşarak koşacak koşacak düşecek. Evet.
Abi ya ama her şey de gidecek.
Niye yapıyorsun? Evet, biz de aşağıda toplayacağız. Bedavaya.
Hayır. Bedava arkadaşlar bizim her şeyimiz.
Eşyalarımız olacak. Evet, tamam. Şimdi ben şuraya da şey yapayım.
Eşyalarımız. Abi sana bir şey diyeceğim.
Ondan sonra videoyu bitirelim. Heh.
Sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bak biz seçtik ama yüklenmedi.
Evet, doğru. Ne demeye çalıştığını da anlamadım bir de.
Böyle arkadaşlar hem ben korktum hem de osurdum.
Ayıpla ayıp. Şimdi bak şuralara öyle yaptın, uykum. Böyle yapma.
Abi bunlar niye farklı?
Burası derin. Odunları çok derinden koyacağız.
Oha yüklenmedi be.
Yani zaten bir taraf fazla koydu.
Bu arada biz bir kez Karadeniz'e gittik.
Yok.
Büyük bir dalga geldi.
Ne Karadeniz'i?
Ya abi biz bir denizli yere gittik ya, orada dalgalı vardı.
Minecraft'ta mı, gerçek dünyada mı?
Gerçek dünyada.
He, gerçek dünyada.
Biz bir kez gitmiştik ya.
Ha. Aga orası Antalya.
Antalya arkadaşlar.
Evet ve burası çok derinmiş lan. Oğlum bu su denize denk geldik ha. Doğduğumuz yer de denizmiş. Gerçi doğduğumuz yer deniz değilmiş. Ben nedir? Ben şeyi bulmaya çalışırken kayboldum. End'i bulmaya çalışırken kayboldum ve Eymen bir tekrar horluyor.
<laughs>
Eymen. Videodayım şu anda. Şuraya da bir tane koyarsam şurada. Tamam. Ve
Sokum.
ayıpla ayıp. Dur lan şuraya koymayacağım. Burası kapı olacak.
Ya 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 ya.
Dur şuralara. Abi oyun bir donuyor, bir şöyle yapayım tamam. Eymen.
Dur sen ben yapayım. Bıcı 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 yaparım. Bıcı bıcı yaparım.
Eymen. Şimdi şurayı şöyle yaptığımıza göre buradan, evet doğru zaten, bir sonraki bölümde de buradan bir tekne, oyun teknesi yapacağız ama dur. Bekle, kapısı şuradan olacağı için burayı bir tık daha yapmamız gerek.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Ben abime yaptırırken böyle karnının içini başının içini yaptım.
Ne yaptın? Karışma bana ha. Sana vallahi bir ceza veririm sana.
Arkadaşlar bu su çok derinmiş.
Oğlum hala bitmedi be. 2 saatte koyuyorum bloğu. 2 saattir blok koyuyorum hala bitmedi be.
Hem arkadaşlar bu yazar derin.
Buraya koyacağım vallahi. Burası da umarım doğru yer. Evet burası. Abi bunun sesi geliyor alta inince. Boğulmuşlar onu.
Ya üstte bir yanlış blok var ya.
Al düzelttim. Uç şöyle. Yosunları kırdık. Balıkçılık. Balıkçı şekil oradan somon balığımız. Bizim güzel somon balığımız.
Bu arada arkadaşlar ellerinizi kaldırın, benim tabancam var.
Evet ama gösteremiyoruz şu anda.
Kamera olsaydı.
Kamerayı da açmayı bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar ben
Bir program.
turuncu mu yuvar siyah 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 turuncu sıkması mermi yeri ve dürbünde var ve silah.
Bir şey anlamadım dediklerinden ama. Birazcık anladım gibi. Evet, birazcık anladım. Dur ben şimdi birazcık kısa bir hesap yapmam gerek. Şimdi 1, 2, nasıldı ya? He tamam. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Burası 5 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dur 1, 2, 3. 5 oldu, tamam. Şimdi.
Abi süren bitmiş.
Tamam bekle. Şurayı yapıp vereceğim. Dur. 1, 2, 3.
4, 5.
Biraz sessiz ol şimdi. 5. 5 mi gerçekten?
He.
Ya kafamı karıştırma. He tamam 5'miş tamam. Anlaşıldı. Şimdi şuralara çit koymam gerek yoksa biz aşağı düşeceğiz.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Kit havada uçuyor.
Evet ya, çit havada uçuyor. Dur o zaman. <coughs> Şuraları şunları koyalım. Tamam birazcık mantıklı oldu gibi. Oldu mu sen? Sence mantıklı oldu mu biraz?
He, evet.
Evet mantıklı oldu. Dur. Şimdi bekle bir. Bir merdiven şuraya, bir buraya, bir şuraya, bir buraya, dur. 1, 2, ses ol.
Bu arada arkadaşlar ben birazdan hapşuracağım.
2, 3, 4, 5. Tamam tam hizasına getirmişiz. La tekne burada başladı.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim. Bunlar ne alaka Allah aşkına?
Onlar mı?
Yorumlarda yazsınız.
Onlar işte beta, meta, işte beta, hangi sürüm mürüm işte onları söylüyor. Tamam.
Hadi bir tane tahne ya. Dur bir tane deneyelim ya bence.
Neyi deneyelim?
Ya böyle deneyelim değiyor mu diye.
Neyi değiyor mu?
Ya tekne böyle deniyor ya değiyor mu diye.
Neye değiyor mu?
Hı hı.
Tamam dur. Ay ben şeyi dur bak. Onu da videodan sonra yaparım işte. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur.
<laughs>